Evet, sevgili Ecem, büyük bir başarıya imza attın şu anda. Bandırma'dan İstanbul'a, Eczacıbaşı'na doğru bir yolculuğa hazırlanıyorsun. Öncelikle duygularını alabilir miyim? Neler hissediyorsun?
Mutluyum güzel bir yere gittiğim için.
Hı hı, hı hı,
Buradan ayrıldığım için üzülüyorum ama umarım başarılı olabilirim.
hı hı. Bu teklifi öğrendiğinde ilk olarak neler hissettin?
Mutlu oldum.
Hı hı.
Heyecanlandım.
Heyecanlandı.
Evet.
Burada voleybola başlayalı ne kadar oluyor? Kaç yıldan beri voleybol oynuyorsun?
3 yıl falan oluyor.
3 yıl. İlk seni kim keşfetti Bandırma'da?
Tuncay Hoca ablamın beden eğitimi öğretmeniydi.
Hı hı.
O zaman tanıştık.
O zaman tanıştınız.
Evet.
Hangi bölgede oynuyorsun?
Smaçör olarak oynuyorum.
Smaçör. Biraz özelliklerini açar mısın? Smaçörün özellikleri neler yapıyor maç boyunca smaçörler?
Smaç vuruyor, blok yapıyor.
Hı hı. Ha, bu smaç vuruyor, blok yapıyor. Bu özellikleriyle maçı kazanmaya çalışıyor diyorsun.
Evet.
Peki derslerin nasıl bunun yanında?
Derslerim iyi.
Derslerin güzel.
Evet.
İkisini bir arada götürmeye çalışıyorsun.
Götürebiliyorum, evet.
Evden destek alıyor musun? Anne baba seni sporda destekliyor mu?
Tabii ki onlar. Evet, destekliyorlar.
Maçlarına geliyorlar mı?
Evet.
Hı, maç sonrası yorumları var mı? Şöyle oynadın, böyle oynadın şeklinde.
Evet, var. Evet.
Son olarak unutamadığın bir maç var mı Ecem? Çok hoşuna giden, hiç unutamadığın, çok kaliteli bir karşılaşma.
Evet. Var.
Hangi maçtı o?
Körfez'den gelen birinciyle çok güzel bir maç yapmıştık.
Hı hı.
O maç çok güzeldi yani.
O maç çok güzeldi. İstanbul'da tahsil hayatın devam edecek bu arada. Hem transfer hem tahsil hayatın. Başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim.
Diliyorum tekrar.
Teşekkür ederim.
Yani böyle kızı yetiştirdiğiniz için gurur duyuyorum.
Ben mi? Hadi. <laughs> Başarılar.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Muvaffakiyetler.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Başarılar Ecem. Evet, başarılar. Sağ olun.
Hayırlı olsun, başarılar.
Başarılar. Başarılar tekrar.
Başarılar.